26. dersimiz basit kesir kadar verilen çokluğun tamamını bulma konusuyla geldim. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım görüşmeyle iyisinizdir. Kesirler konusunu sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü eğer çizerek yapıyorsanız zaten çok eğlenceli bir konu. Hadi o zaman konumuza başlayalım. Eğer beni dikkatli bir biçimde dinlersen basit kesiri kadar verilen yani birazcık verilen bir kesirin tamamının nasıl bulunduğunu çok kolay bir biçimde öğreneceksin. Öncelikle bu konu üzerine biraz sohbet etmek istiyorum. Çocuklar şimdi bize diyecek ki mesela 8'de 5'i verilmiş olanın Hemen biz çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 de 5'i verilmiş. 1, 2, 3, 4, 5'ini hemen boyayacaksın. 8'de 5'ini bildiğin bir kestirin bize tamamını soruyorsa sen diyeceksin ki Aa, ben 5 taneyi biliyorsam önce bir tane, bir tane, bir tane bulayım ki oradan tamamına gideyim. Yani ilk olarak kestiri çiz, boya, bir parçayı bul, tornada tamamına git yapacağız. Mesela 6'da 2. Ne yapıyoruz? Çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6'da. Sonra ikisini boyadım. Sonra bir parçanın ne olduğunu bulayım ki tık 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 hepsine ulaşabileyim. 5'te 3 diyor. 1, 2, 3, 4, 5 çizdim. 3 parçayı boyadım. Hemen ben bir parçayı bulacağım ki daha sonra bunun tamamına ulaşabileyim. Ne demek istiyorum? Haydi gelin soruyla beraber bak e bakalım. 5'te 3'ü ya da 3 bölü 5'i hemen kaça bölüyorum? 1, 2, 3, 4, 5 çizdim. 3 parçasını boyadım. Hemen bir parçasını bulacağım ama buradaki 3 parça 27'ymiş. 5'te yirmi 27 olan sayının tamamını hepsini soruyor. Nasıl buluyorum? Ben çizdim, boyadım. Şimdi bir parçayı bulmam gerekiyor. Eğer ki buradaki üç parça 27 ise bir parçaya ne kadar düştüğünü bulmak için paylaştırırım. Çünkü üç tane kutumun 27 olduğunu biliyorum. O zaman ben her birinin kaç olduğunu buldum. 9 sonra ne yapıyorum? 9, 9, 9, 9, 9, 9 her birine yazıyorum. Kaç tane 9 mu oldu çocuklar benim? 5 tane. O zaman tamamı 45 edermiş diyoruz. Tamam mı? Çiz, boya, bir parçayı bul, bir parçadan bütün parçaya git. Ne diyor? Modelde gösterilen pizzanın dilim fiyatı 45 liradır bu pizzadan 6 adet alan bir arkadaş grubunun ödemesi gereken ücret ne kadardır? Şimdi çocuklar eğer buradaki çeyrek kadarı 45 ise bu da 45 lira, buradaki de 45 lira, buradaki de 45 lira değil midir? Evet o zaman benim bir dilim pizzam şu an kaç parçadan oluşuyor? 4. Ben diyorum ki o zaman ben bir pizzanın bir pizzanın bir fiyatını bir bulayım. Bir pizza 4 kere 5 20 0 7 12 4 kere 4 16 18 demek ki benim bir pizzamın pizzamın fiyatı 180 lira ama bana kaç tane al diyor 6 adet al diyor o zaman 180'den de 6 tane alalım 0 6 kere 8 48 8 50 de var 4 6 kere 1 6 1080 lira oldu bak bu bir kesir bu bir kesirin 4'te bir fiyatı 45 liraymış. Bana bu pizzalardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane alıyor. Sen öncelikle bunun bir fiyatını bulmak için ne yaptın? Eğer bir dilim 45 ise deyip tamamını bulmak için 4 ile çarptın. O zaman 180, 180, 180, 180, 180, 180 tekrar ettiği için de çarptık. Güzel. Hadi bir sonraki soruya geçmeden durdur ve ekranı kendin yapmaya çalış olur mu? Bahçıvan Ahmet Bey tarlasındaki sebzeleri sulama programı yapmaktadır. Suladığı turpların 6'da 3'ü 18 adet, bulduğu lahanaların 8'de 3'ü 24 adet olduğuna göre bahçedeki toplam turp ve lahanaların sayısı kaçtır? Hadi bakalım ilk önce neleri yapalım? Öncelikle turpları yaparak başlayalım. Şimdi turpların 6'lı 3'ü 18'miş. Yani bana ne diyor? 6'ya böl. 1 2 3 4 5 6'ya böldün. 3 tanesini boya diyor. 6'da 3'ü 18'miş. 3 parçası 18'miş. Sonra lahanalara geldik. Lahanaları kaça bölmüş? 8'de 3'ü diyor. 8'e böleceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 8. Evet. 8. 8'de 3 tanesi 24 adetmiş. Şu kadarcı. Ama bana diyor ki ben toplam turpların ve toplam lahanaların ikisinin birlikte ne kadar ettiğini bulmak istiyorum diyor. Şimdi çocuklar mavi kalemle yapalım. Eğer 3 parça burada 18 ise bir parça ne kadar düştüğünü bulmak için ne yaparım? Bölerim. Her birinin 6, 6, 6, 6 olduğunu bulurum. E, kaç parçam vardı 6'şer 6'şer 6 tane olduğuna göre 36 tane benim turbum varmış. Lahanalara geçelim. Buradaki 3 parça 24 ise bir parça ne kadar düştüğünü bulmak için ne yaparım? 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8 geldi. E 8'den kaç tane var burada? Kaç dilim var? 8 dilim var. 8 ile 8'i çarptık. 64. Bu da lahana oldu. Şimdi bana diyor ki toplam turp ve lahanaların sayısı. Ve ben toplam turpleri kaç buldum? 36. Lahanaları kaç buldum? 64. Şimdi ikisinin toplamını soruyor. Cevap 100. Bu da topla. Doğru yapanları tebrik ediyorum. Yapamayanlar sözülmesin. Kesirler biraz böyle çizme, tane tane çözme şeklinde olur. Ee, soruları çözdükçe eliniz alışacaktır. Hiç merak etmeyin olur mu canım çocuklar? Gelelim diğer sorumuza. Lütfen ekranı durdur ve kendin çözmeye çalış olur mu canım çocuğum? Ne diyor? Pınar ve Özkan'ın yemiş oldukları pizza görseli ve ödedikleri ücretler yanda belirtilmiştir. Pınar ve Özkan yanda verilen pizzaların tamamını yemiş olsalardı ne kadar ödemiş olurlardı diyor. Bakalım pizzalar kaç dilim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dilim. Pınar ne kadarını yiyor? 9 dilimini yiyor. Kırmızı kalemimizi de boyayalım. 9 dilimini yiyip 315 lira ödüyor. Ama ben diyorum ki bu kadarı değil de tamamını yeseydi ne kadar öderdi? Rıskanın pizzasına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dilimin sadece 6 dilimini yiyip, 2, 4, 6 dilimini yiyip, ne kadar ödüyor? 228 lira ödüyor. Ama ben diyorum ki eğer toplamını yemiş olsaydı ne kadar öderdi? Şimdi öncelikle pınar için 315, 9 parçaysa öncelikle bir parçayı ne kadar düştüğünü bulalım. Ee, 9, 27, 45 kalıyor. 5 kere 9, 45 her bir parçası 35 liraymış. Benim 10 dilimim olduğuna göre demek ki Pınar'ın yediği pizzanın tutarı 350 TL tutacakmış. 35 ile onu kısa yoldan çarptı. Özkan'a geldik. Özkan 6 dilime 228 verdiğine göre bir dilime ne kadar vermesi gerektiğini bulalım. Devam ediyorum. Demek ki Özkan'ın yediği her bir pizzanın dilimi de 38 liraymış. E, 38 10 dilimden oluşuyordu. 38'in onu kısa yoldan çarptım. Hemen 380 lira. E, tamam. İkisi de tamamını yeseydi ne kadar öderdi diyor. Pınar tamamını yemiş olsaydı 350 lira ödeyecekti. Özkan da 380 lira ödeyecekti. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu da toplam ücret olacaktı. Güzel bir soruydu. <laughs> ben yazdım diye demiyorum ama güzel, uzun, sırayla çözebileceğin, e, hızlı hareket etmemen gereken bir soruydu. Canım çocuklar bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Ee, eğer bu konularla alakalı ücretsiz etkinlik kağıtlarına ulaşmak istiyorsan e, Google üzerinden birtutamöğretmen.com sayfasını ziyaret edebilirsin. Aynı zamanda Instagram kanalım birtutamöğretmenden de beni takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Hoşçakal.